E S P, yani elektronik denge programı, aracın savrulmasını ve kontrol dışına çıkmasını önlemek için sürekli olarak aracı izleyen bir güvenlik sistemidir. Araç hareket halindeyken direksiyon açısı, tekerlek hızları, araç hızlanması ve savrulma açısı gibi birçok bilgiyi sensörler aracılığıyla takip eder. Bu veriler sayesinde sistem sürücünün aracı hangi yöne götürmek istediğini ve aracın gerçekte hangi yöne gittiğini karşılaştırır. Eğer araç sürücünün istediği yönden sapmaya başlarsa E S P bunu bir kayma veya savrulma olarak algılar. Bu durumda sistem çok hızlı şekilde devreye girer ve aracı yeniden dengeye getirir. Bunu yaparken gerekli tekerleğe küçük miktarda fren uygular veya motor gücünü azaltır. Örneğin araç virajda önden kayıyorsa arka iç tekerleğe fren yaparak yönü düzeltir, arkadan kayıyorsa ön dış tekerleğe fren yaparak aracı toparlar. Tüm bu müdahaleler milisaniyeler içinde gerçekleştiği için sürücü çoğu zaman sistemi hissetmez bile. E S P aslında sürücünün yerine geçmez, sadece kritik anlarda devreye girerek kontrolü kaybetmeyi önlemeye yardımcı olur. Özellikle kaygan zeminlerde, ani manevralarda veya yüksek hızdaki virajlarda büyük bir güvenlik avantajı sağlar. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız beğenin, abone olun ve yorumlarda belirtin.